Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bugün size çok basit güzel bir kokteyl yapacağım. Bugün bir Cuba Libre yapacağız. Çok basit. Daha önceden yaptım. Revize ediyorum. Alttan yenileye yenileye devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi daha kaliteli videolar, daha anlatımı basit, her şeyin daha net olduğu çekimler yapmaya çalışıyorum. Cuba Libre, Küba'nın milli içeceği diyebiliriz. Marketlerde bile şişelerde hazır bir şekilde satılan bir şey. Rom ve kola. Ama onu ben birazcık farklı yapıyorum. Yine her şeyde olduğu gibi. Cuba Libre stir bir kokteyl. Yani bardakta hazırlanan bir kokteyl. Rom, kola ve limon suyundan oluşuyor aslında. Ben sadece biraz da portakal likörü, ya sen de her şeye portakal likörü koyuyorsun diyebilirsiniz gerçekten ama ya çok güzel abi. Yani bu tarz kokteyllerde içinde turunç, limon falan böyle olanlara güzel aroma veriyor. Zaten bir sürü de klasik kokteyl bence o yüzden onunla yapılmış. Rom kullanacağız dedik. Ya sarı rom da olabilir, white rom da olabilir, dark rom da olabilir. Ben white rom kullanacağım. Bardakta çok basit hazırlanıyor. Şöyle bardağımı alıyorum. Şöyle bardağıma buz koyuyorum. Buzları da yeni çıkarttım difrizden. Gördüğünüz gibi bembeyaz olmuşlar. Üzerine yani böyle bir long bardaksa 3'te 1'i kadar alkol koyuyorum. Limonu biraz yüksek tutmak gerekiyor bence. Yani biraz, çünkü kola çok tatlı, portakal likörü de şeker ilave edecek ona. Limon suyunu birazcık yukarıda tutmak gerekiyor. Şöyle alkolün yarısı kadar yakında bir limon suyu koyuyorum. Kendi yapmış olduğum bu basit homemade portakal liköründen şöyle 1-1,5 cl de ondan koyuyorum. Ve üzerini tap kola, yani kolayla tamamlıyorum. Ses de tam Coca-Cola reklamı gibi oldu. Özgür, kullanalım bunu. Şöyle üzerini kolayla tamamlıyorum. Stir bir kokteyl dedik. Şöyle bir tane de bir dilim de limon koyacağım. Hatta üstüne şöyle birazcık sıkıp bırakıyorum. Pipetimi de takıyorum. Evet, çok basit, çok hızlıca yapılabilen ama bu dokunuşlarla çok keyifli olan bir kokteyl.
Küba dilinde mükemmel ne demek Özgür? Portekizce'de. Perfecto. Perfetto, perfetto İtalyanca. Ama perfetto diyebiliriz. Yani gerçekten çok güzel, basit. Burada hiç kolayla bir şey kalmıyor bu arada. Hani kola, evet, çok insan kolayla kokteyl falan sevmiyorum diyebilir. Ama burada kolanın sadece şu an asiti var. Bize böyle asit veren bir özelliği var. Onun dışında bir de renk verdi. Aldığımız tatta kola çok gelmiyor yani. Evet, kokteylimiz bu şekilde. Cuba Libre basit, lezzetli, her zaman ulaşılabilir bir kokteyl. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Videoyu likelayın. Unuttum sanmayın. Az kalsın gidiyordum. Görüşürüz.